Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Six Siege'de Ranked oynuyorum. Yanımda Emir var, Taha abi var, Erkan abi var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İlk video şerefine tabii ki de en nefret ettiğimiz harita geldi. Burada nereye alıyoruz? Workshop muydu? Workshop'tu.
Workshop abi ya.
İlk video şerefine en böyle boktan, en nefret ettiğimiz harita geldi.
Workshop alıp kazandığımızı hatırlamıyorum ben ama. Zaten iki tane var.
İki tane vardı. Biri yat, birisi de burası. Neyse bunlardan size ne, bunlar önemli bilgiler değil. Kanalımızın ilk videosu. Kanalımızda neler mi olacak? Bir açıklama bölümü ekledik. Oradan bakabilirsiniz. İkimiz hakkında, Emir'le ben hakkında ufak bilgiler var. Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla videomuz için kanalımızı takip edebilirsiniz. Öneriniz, tavsiyeniz, şikayetiniz varsa, herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Tamam.
Evet.
Miramız var değil mi?
Var var.
Var var.
Tamam. Gel abi. Zaten sen burayı artık ezberlemişsindir.
Peki ama
Abi şurayı kapatın.
Ye. Orada yerden koy abi.
Şurayı kapatın abi.
Normal koy normal. Reinforce'u koy yani.
kod yedim ben.
Şu ortaya mı koyayım tam?
Reinforce'u koy.
Bunu
Abi şuraya reinforce yap sonra aşağıya koy. Ondan bahsediyorum sabahtan.
BK mı?
Reinforce'luk yer neresi? Şurası. Oy ne
Armor al.
Oy.
oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Beni de geri attı daha demin oyun. Bir şey oldu daha demin.
Ya 4 kişi sıkıştık ya ondan.
10 seconds remaining.
Armor almayan alsın abi, armorlar önemli.
5 seconds left.
İso şu mute'un şeyini alsana ya şuradan.
OpFor hasn't found the biohazard container.
Yine şunu mu?
elimde Mira'nın bir tane daha şey camı var.
They will attempt to locate it during the
Şunu al.
Şunu
İsterseniz onu da
assault.
mu alayım?
kullanabilirim.
Şunu şunu. Şunu kanka işaretledim.
Ha. Diğer taraftaymışsın.
Bir şuraya, bir de şuraya dikkat edin.
Elimde iki tane reinforce var.
Aldım zamki. Onları oraya yapıversen abi. Bir tanesini oraya yap, bir tanesini şu işaretlediğimiz yere yap.
Şuraya alabilirim sadece.
Nereye?
Şu işaretlediğimiz yere abi.
Şuraya yanında kapatayım mı yoksa o senin işaretlediğin yeri mi kapatayım?
Ay, işaretlediğimiz yere yap abi. Orası değil, orası değil. Oraya Emir işaretledi. Şurası abi.
Şu içeriği diyorsun değil mi? Şurayı bak.
Arkanda, arkanda. <laughs> Arkanda abi.
Bir dakika. Bir dakika.
Tamam dur.
Şurası.
Gördüm. Arkayı da gördüm.
Burada gelebilecekleri tek yer burası. Orada da Emir var ve adam var. Dördüncümüz tanımadığımız.
Pulse. Pulse info man.
Bence buraya bir tane de şey koyayım ben.
Pulse info verme.
Bu arada arkadaşlar ekibi tanıtayım. Emir 35 Aksay Emir zaten. Tatamba Taha abi, Sipahi 06
Ha.
Selamlar.
TR'de Erkan abimiz.
Bak.
Erkan.
Oradan mı geliyor Taha abi?
Bir bakı gördüm. Daha da göstermedi o da.
Geliyor.
Bu arada arkadaşlar bu Mira'nın camlarını kırdığınızda bir söylerseniz biz de ona göre.
Tabi o baktığın yerde mi?
Evet.
Biri öldü.
Taha birini aldı. Eline sağlık.
Güzel. Ya ben de oradaki kameraya bakıyorum.
Taha abi sol taraf bende abi.
Ne oluyor lan?
Güzel. Bak öldü, tamam.
Ben oradaki kameraya bakıyorum ama boş yani şu anda.
Oo, onu sen mi attın?
Oo, bir dakika.
Fuse'ları var da nereye attı lan?
Taha bak, sen o pençeyle baktığın yerin sağ odasında. Karşıdaki yerin sağ odasında. Fuse attı oraya.
Üst kata çıkıyor, üst kata çıkıyor.
İso dikkat et orada. Bak İso'nun gittiği yer. Abi yerde kalın ya. Fuse geldi.
Fuse var diye başka yere gittim zaten ben.
Şey öldü.
Üst katta eleman var.
Slash öldü.
Tamam.
ISO, ISO.
Yukarıki, yukarıda.
Kapıda, kapıda, kapıda.
İşaretliyor. Fuse işaretliyor.
ISO kapıda.
Merdivende Fuse.
Op 4 last stop
Nice.
ISO dikkatli ol.
standing.
Abi nerede? Ne oluyor?
Op 4 eliminated.
Üst kata çıkmışlar.
Ben adama infosunu verdim valla.
Evet arkadaşlar, az önce izlediğiniz şey hiçbir şeydi abi. O ne lan?
Adamı tebrik etmek lazım.
Seni IQ mu öldürdü abi?
Evet.
Yukarı çıkmış mı görmedim ben. Ne alsam ne alsam.
Tamam şu an.
Hadi Twitch alıp asist kasalım. East Vehicle. East Vehicle'dan girelim.
Ben orada adamları işaretledim. Diğeri zaten çıktı vurdu.
Ben çok kötü info verdim, pardon ya.
Taha abi gene taşıyor ya.
Yok yok.
Taha abi gene taşıyor. Şu adamın rütbesi.
Adam.
Rütben ne Taha abi senin?
Silver 4.
Silver 4. Benim Gold 4. Ama o adam taşıyor. Bu oyunun rank sistemi LoL gibi çalışıyor arkadaşlar. Birçoğunuz oynuyordur zaten.
LoL'e bağlaman çok saçma yalnız. LoL'de böyle değil ya. Tek maçta
Hayır, rütbe sistemi.
Find the biohazard container location.
Abi Gold'dan falan bahsediyor. Yani Gold 1 yani en iyisi. Gold 4 kötüsü gibi.
Aynen onun gibi. Aynı yer, aynı yer, aynı yer, aynı yer, aynı yer.
Üst kat temiz gibi, ben ses duymadım ama. Aynı yer tam.
Oha Caveira.
Pompalısı mı Caveira'nın normal mi?
Tabancayla sıktı, bilmiyorum.
Hayda, o kötü oldu. Belli etmedi kendini.
Evet, şey taramalı. Haberi taramalı.
Tamam güzel. Tamam.
Spice, sende bir gecikme mi var?
10 seconds before insertion.
Olabilir.
Good work.
Bakayım.
The biohazard container has been located.
Yo, aslında çok da fark etmedim ama
Emre çık tahtanın üstüne ha.
Bir atma oldu sanki de.
Insertion in 5 seconds.
Belki de bende olmuştur.
sende olmuş olabilir. Ben yaşamadım çünkü.
Proceed to biohazard container location.
Burada kameralar neredeydi abi ya?
Kırdım ben birini.
Bir tane şu arkada vardı. Şu değil.
Ha, kırmışsın orayı. Bak ISO tam sıkarken önüme geçiyordun.
İlerideki
Headshot yiyecektin ha.
vallahi en sevmediğim şey ya.
Taha abi C4'ün var mı bilmiyorum ama.
Diğerini de kırdım. Bizim de aynı yerler abi, şuraya çok dikkat edin. Dur ben hatta drone'la bakacağım oraya. Girmeden önce.
Orası Castle'da mı kapanmış lan?
Yok normal barikat. Benim olduğum yeri soruyorsan ne? Tamam boş burası.
Kavera dışarıda abi. Kavera dışarıda.
Şey atayım mı?
Açayım mı orayı?
Ben buraya bir şey atayım mı?
Atma atma atma.
Orası uzak, uzak ölür.
Atma, alakası yok. Tabi gir içeri boş.
Mute'ları var abi. Ay diğerine koştum.
Abi gir içeri boş ver. Abi normal girebilirdim, boştu. Bir dakika, Caveira'nın ayağını mı gördüm?
Burada nereye açabilirim ben?
Yok.
Caveira ön tarafı Taha.
Aa Caveira abi şeyde, ilerideki odada.
Taha abi senin öldüğün koridor var ya.
Sağa dönünce. Sağa dönünce ileride kaçıyor. Caveira acayip bir şekilde kaçıyor abi. Dönüyor abi, dolaşıyor şu an etrafta. İso senin oralarda bir yerlerde. Gördün onu? İso bana sıkıyor. Geldi.
Aldım.
Nice. İyi oyaladım ha.
Adamsın kardeşim sen.
Neyse kamerayı bıraktım ben. Giriyorum ben de.
Termite, can you
Kamera bende şu an.
Şurası kırık mı değil?
open this?
Yakında ses var, yakında bizden birisi yok.
Termite.
Şimdi ben sizi yönlendireceğim. Hop içeri giriyorum.
Bir dakika. Tamam. Nerede adam?
Termite.
İçerisi boş ama şey var. Bakayım dur bir.
Tamamdır. Anladım ben.
Sakın atlama içeriye, şey var.
Öldürdüm öldürdüm.
Aldım birini.
Ghost'un şeyi var.
İyi ki boş dedin ha.
5 vs 2 abi, hadi yapalım.
Bir tane daha geçti. Bir tane daha geçti şuraya. Bir tane geçti.
Ha, tam burada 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 burada. Hop hop.
Tamamdır.
Ya bu mal termite bak ben kameradan bakarken şey patlattı.
Abi
O şeyde.
hani kapan vardı. Sen kapan var demiştin.
Şeyin arkasında o dur Emir.
Neyin?
Ay kaldırdım.
Abi ona göre çıkacağım.
Hiçbir şey arkasında değil.
Nice.
O da olur, o da olur.
Güzel.
Kaldıramadım ama.
Sorry, sorry.
Geç kaldım.
Ah sonunda arkadaşlar güzel bir gameplay izleyebildiniz.
Bu şey patlattı ya, orada sıktı birisi ya, o kırıldı o şey.
Abi adamı bir öldüremedim. Bir şarjör mermi harcadım adama ya.
<laughs> Oluyor abi bazen ya, sprey tutmuyor.
İsa yalnız bak bir kamerayla oyalama çok efsaneydi.
Aynen kanka, sen oyalıyorsun adamı gördün koştun üstüne.
<laughs>
Ne alsam mute alayım.
Adam benim drone'uma sıkıp böyle koşuyordu etrafta. İsmail bir gördük sıktı kafasına.
Bir daha Rook alacağım.
Neresiydi orası ya? Hani bir tane şey vardı, cam vardı, oradan sürekli fuse atıyorlardı.
Oo bir dakika ben bana.
Fuse demişim ya. Fuse.
Office Armor o.
İki tane
Orası Office Armor. Hangisini seçerseniz. Ama Armor daha iyi olur.
Ofi
Armor, Armor o.
Var mı mu?
Armor mu?
abi kendi var ya, hadi armor olsun.
Armor alalım abi.
Sizin o kadar.
Armor Lakers.
Ben şey Jäger almadım.
2-0 oldu. Çünkü oradan mute olacak yerleri direkt biliyorum. Eğer bir şanssızlık
Bizim adam Pulse almış. Güzel.
olmazsa direkt fuse gelmez.
Jackhammer.
İso buradan bahsediyorsun değil mi?
Ha.
Tamam o zaman. Bir an yanlış falan sandım yok o.
Abi şuraya bir tane şey. Zıkkım. Tahta. Şuraya bir tane tahta.
<laughs> Tahta. <laughs> Barikat kanka.
Ateş, su, toprak.
<laughs> Tahta.
Abi üf.
Tamam, kapattım orayı.
Tamam.
Şurayı açık unutmuşum.
Mira gelsin abi şuraya.
Tamam.
Ha dur gel içeri gel.
Reinforce'suz koyuyorum.
Reinforce'suz, reinforce'suz. Tamamdır.
Buradan yemek istemiyorum.
Abi ya. Bura şura...
Oğlum şurayı açık bırakmışsın bak.
Bir daha abi şuraya gel. Şuraya gel.
Şurayı.
Gel. Buraya da reinforce'suz koy.
Ben bir yerden spot yedim.
Ama burası bizim iç odayı göstermiyor mu?
Aynen iç odayı gösteriyor zaten. İçeri birisi girerse buradan öldürürüz.
Tamam.
Armor.
Reinforce'luk yer yok mu? Şuraya bir tane mute koyayım da.
Abi armor'u şimdi gördüm.
Başımız ağrımasın.
Ben kaç kere dedim oğlum. Oyunun başında koydum.
Affedersin abi.
Sonra benim. Başka yok mu ya şeylik yer?
Şimdi
Nereye kırdılar lan?
Abi ben şurayı kırdım bu arada. Şurayı kırdım.
Ha.
İşaretledim.
tamam. Tamam gördüm ben. Hop oradan da ateş ettiler zaten.
Ben buradayım abi. Ben buradan çıkmam.
İşte oraya Valkyrie'nin kamerasını attım. İso bak adamı işaretledim kanka.
Tamam kanki.
Bir tane daha geliyor. IQ bakacak oradan. IQ bakacak. Kırdılar bir yere. Spy bak IQ yukarı çıktı.
Şuraya.
Aynen ama diğer sıkanı bilmiyorum. Biri sıkıyor ama onu görmedim.
Spot yedim.
Kağıda mağda sıkıyorlar ya. Ay kırdım. Orası kırıldı abi.
Nereden ateş ediyorlar abi?
Orası tamamen kırıldı.
Tamam gördüm.
Tamam.
Şurası. Tamam abi aniden kalkma kafanı yersin ben.
Abi glazları var galiba. Dikkatli olun ya.
Bir dakika ben o kameraya bakıyorum. İşaretliyorum abi. IQ sağınızda geçti.
Hayır hayır hayır. Taha sağda. Sağda abi şurada bak.
İşaretliyorum abi, işaretliyorum.
Tamam mı?
Sağ tarafta şu an.
Hop.
Bakmıyor bile.
Beni aldı işte bak. Arkadan mı aldı?
Hayda.
Nereden aldı ya abi?
O Jackal ta uzaktaydı o. Uzaktan aldı seni. İşaretliyorum. Jackal'ı da işaretliyorum abi. IQ'yu yeniden işaretledim.
Ya nasıl tek yerim?
Hayda gördü beni.
Nasıl tek yerim?
IQ gördü beni, sıkıyor.
Jackal mı?
Abi o pencerede birisi var bak. Pencerede birisi var o.
Biliyorum. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Abi ya öf. Korktuğum başıma geldi abi. Pulse'un olduğu yerde Jackal var diyecektim.
Ay diğer taraftan çıktı ya. Of.
Lan nereden yedim?
Arka taraf açıldı, dikkatli olun.
Emir her yerde adam var.
Arka taraf açıldı, çok dikkatli ol.
Hayda burası desenize.
Arka taraf diyor abi. Daha ne diyecek?
Termite beni oradan aldı.
Helalim var Emir. Emir hızlı bir şekilde içeri gir.
Sağında açık, sağın açık.
Arkandaki yere camdan bak Emir. Arkan geldi.
Helal, hep. Oo.
Efsane clutch arkadaşlar.
Abi!
Efsane clutch arkadaşlar.
Abi! Abi ben şok.
Bir Emir yetişiyor arkadaşlar. Kimin öğrencisi be?
Abi ben şok.
Penta mı? Ay penta ne lan?
Abi ben şok
<laughs>
Lol lol diye diye.
ya.
Evet.
Lol diye diye. Ace mi attı?
Ace attı abi.
Abi.
Helal be.
Ben şok, ben vefat.
Evet arkadaşlar, Emir'in gerçek yüzü.
Adam oynuyor.
Nereye seçecek burada? Valey miydi? Aynen Valey.
Birisi bana oynayamıyor diyordu ama.
Ben diyordum oynayamıyor. Arada böyle şeyler yapıyor işte. <laughs>
Abi ace mi attım ben?
Ace attı kanka. Videonun başlığı belli oldu arkadaşlar.
İyi iyi iyi.
Efsane 1 vs 5.
<laughs>
Vallahi can't ben.
Bir şey soracağım. C4'e oturacaklarını bekliyor mu, beklemiyor mu?
Can't don't listen.
Abi bak ben bir kişi oturacak bekliyordum. <laughs> Diğerini
Değil mi?
<laughs> Ben oturmayacak diye bekliyordum.
beklemiyordum. <laughs>
Ben de oturmayacak diye bekliyorum.
O kadar ümidi kestim.
Abi C4'de böyle ince bir yerden attım ya.
Neyse adamlar bu round bayağı iyi oynadılar.
Üf.
Atakta kötüyüz. Hadi alalım.
Abi 3-0 şu anda. Bir round kaldı, hadi yaparız.
Ha, elektrik.
Tek atacağız şimdi valla.
Ha, soldan geldi ses.
Abi şey en alt katta mute var ya. Giremem ben oradan içeri. Emir bak şu oda, şu oda.
Valkyrie'leri var arkadaşlar.
En alt kat mı?
Şu oda bak.
Aa tamam kanka anladım.
Valkyrie'yi gördüm.
Buldum.
Aynı yer ya.
<laughs> Yanlışlıkla buldum lan.
Burası
Aynı yer, aynı yer, aynı yer.
bizim tuttuğumuz yerin aynısı, evet.
Güzel.
Aynen.
Daha bir önceki el aldıkları yer burası.
Aynen.
Tamam abi.
Şeyleri var, banditleri var. Yok Jäger mı? Jäger var aynen. Jäger mı bandit mi? Hangisiydi ya?
İkiniz de cızırtılısınız şu an abi. Kafam ağrıdı.
Ay şurada 7'ye basamadım ya.
7'ye bas.
Heh. Yo bassa bile o cızırtı sesi geliyor ya.
Ha tamam. Ben bir unutmuştum ha bunu.
Bassa bile ses geliyor ki.
Yani.
En azından şey.
Görüntü yok.
Cızırtı
Görüntü yok.
Görüntü yok.
iğrençliği yok. Abi ben yine aynı yerden geleceğim.
Ne geliyor burada kalır ya?
Birisi benimle gelsin. Hayda.
Neredesin?
Ben tek başıma gidiyormuşum.
Geliyorum.
Abi spotlandım.
Emir geliyorum.
Ben buradan düşsem ölür müyüm acaba?
Yetiştim sana.
Emir geldim.
Dur kanka içeriye bakayım ben. Ne olur ne olmaz.
Ben de geldim.
Biraz almadım.
Bak patlat dediğin anda buraya patlatacağım Emir.
Dur bekle.
Drone'u attın dediğin arkası.
Kanka içerisi boş, patlatmana gerek yok. Kırarak. <laughs> Tamam sen patlat.
Geç kaldım ha.
<laughs> İçerisi boşmuş lan ya.
İşte bak soldaki kalkanı zaten biliyorsun direkt. Bir de sol üstte kamera var.
Tabii tabii.
Kamerayı kır. Sol tarafta kanka, sol tarafta. Üstte.
Girdiniz mi içeri?
Tamam. İso bir de oradaki mute'u kırabilirsen bomba falan at kanka, oradaki mute'u kır.
Evet.
İçeriye girmem lazım.
Hadi be eş.
Eline sağlık. Kanka içeride çaprazda köşeden kesiyor.
Burayı açıyoruz.
Bak
Sol köşe mi?
Hop, bu adam bak, aman aman.
işaretledim adamı. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Masanın
Aman.
Ye.
üstüne çıktı o da. Oyalıyorum, oyalıyorum.
Sakın bak şey, daha dikkat et kanka.
Öldür onu, öldür onu direkt karşında. Karşında. Abi.
Ölecek o birazdan.
Beni kırdın.
Asist. <laughs> Kırdım.
Dikkatli çık Emir. Dikkatli çık.
Biliyorum.
O değil, o değil. Şeyde. Gördün?
Biliyorum, biliyorum.
Arkadaki kapıda.
Ya nasıl kafaya gitmedi, nasıl?
Arkadaki kapıda geçti.
Jäger var abi benim karşımda Emir, sol çapraz demiştin ya. Seni kırdığım yerin arkasında.
Lan! Abi diğer taraftan geliyor. Beklemiyordum.
Adam her yerime sıkmış. <coughs>
Hakan abi o senin ya.
Abi birisi girince direkt karşınızda.
Burada ben kapıyı alıyorum Taha, sen şu diğer tarafı alırsan.
Ben öldüm, ben öldüm.
Abi öldü abi. Sen yabancıya berabersin. Abi bakmaya devam et oğlum.
Adam da öldü.
Nereden yedi ya bu salak?
Şey koridordan yedi ya.
İçeri bakıyordu.
İçeriden. Arkadan geldi.
Abi sen...
Hop.
<laughs> Abi
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Neyse neyse önemli değil, önemli değil.
Güzel güzel.
Bir şey olmaz. Yok, sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı değil. Aa, o dışarıdaki adam çok kaçamak gitti kahve ya.
Ping kaç? 97. Video şerefine 97 pingdeyim arkadaşlar. Tabii ki de alkış.
Aa ben 97 ping'teyim lan.
Bu arada Erkan abimizin bu kadar kötü oynamasının sebebi pingi.
Yani yoksa başka bir açıklaması yok.
Arkada kardeşi porno indiriyormuş.
Normalde 5 oynuyor.
<laughs>
<laughs> Bunlar hep ondan. Ofis mi alalım?
Aynen ya, orasını güzel savunuyorduk.
Lan smoke oynuyorsun da.
Yani ben.
<coughs>
Daha bir artık Ranked'da da bir ace'im yok demezsin ha.
Ne? Kim? Ne?
Ranked'da. <laughs> Kim?
Ha?
Kim? Hangi renk?
Ne?
Kime ace atmış ya?
Ne oluyor ya?
Ha? Eş mi atıldı? Bir dakika dur ben kaçırdım.
<laughs>
Kuzenim oynuyordu.
İşte geldik mi falan.
Abi orada iki tane kısa Winston Knight.
Tarih bu anları unutmayacak Emir, sen merak etme.
Abi tarih unutsun bana ne, ben unutmayacağım.
<laughs> Tarihimiz. 40 yılın başını yapmışız falan.
Neyi unutuyorsunuz ya bir saniye.
Abi burada başka delik yok mu ya?
Hayır tamam yeter bu kadar. Abartma.
Ha şurası var.
Armor.
Abi şuraya bir tane Mira camından alırsam çok güzel olur.
Şurayı bir kapatalım.
Burada fuse
Ya da kapat.
Caveira no, Caveira no, no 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 no.
atabilecekleri yer neresi?
Thanks.
Şuraya. İso.
Abi adamı 20 defa söyledim öyle bıraktım.
Neresi? Ha orası değil mi? Ben de bir tane ufak delik vardı burada. Bulamadım ya.
O dışarıdaki kim abi? Ha tamam, bizim Caveira gayet normal.
Oraya reinforce daha var. İkiniz de koydunuz.
Armorlarınızı alın. Take armor guys. Take armor.
Aldım aldım. Caveira artık çok geç, onu alamaz da. Abi ben
Ben de alamadım.
Bir bana bir su.
şu ana yere bir tane şey atıyorum. Eko'nun şeyini atıyorum. Adam gelirse söylerim.
Emir
Drone geliyor. Tamam, dolaştı etraftan.
Abi ön taraf temiz. Ön taraf temiz.
No we don't.
Nitro için çok erken değil miydi ya?
İso ne gerek vardı kanka?
Hakikaten oğlum bana söyleseydin açardım. Impact Grenade var.
Şimdi düşünün de içerisi ferahladı ya.
<laughs> Allah'ım işte. Bak sen de benim gibi iki kişi alabilirdin mesela.
Alamazdım. Ben 5 kişi birden alırım kanka.
Dur kanka şuradan bir şeye bakayım ben bir Ekon drone'una.
Şu cama bakıyorum.
Abi sizin ana kapı şu anda boş o taraf.
Tamam.
Biliyorsunuz zaten ana kapıyı.
Kim benim içimde? Taha abi tabii ki de. İçime giriyorsun ya.
Geçerim. Hadi
İçinden geçeceğim.
Hop spot yedim ben bir yerden.
Yerden spotlanıyoruz. Ben de spot yedim.
Bir dakika.
O zaman
Oğlum bu müzikten telif hakkı yemeyiz değil mi lan?
Abi ana kapıda sıkacağım şimdi. Sıktım beynini. Mal oldu.
Tamam.
Mal oldu, kaçıyor. Kaçtı o. Tamam.
Tamam ben de.
Yeniden gelirse söyleyeceğim abi, ben oraya bakıyorum.
Tamam, ben de o deliği alıyorum. Açık olan deliği.
Bir tane daha var orada. Bir sol tarafta var, bir tane sağ tarafta var.
sağ ben aldım.
Şurası mı? Veya şurası.
Aynen tabii. Bir tane o tarafta var, bir tane soldaki daha gelmedi. Daha uzakta o.
Tamam sen çok fazla yok K'yı kullanma.
Tamam.
Aa, o olmadı ama.
Şurası hala bende. Kırarlarsa bakarım.
Abi bakıyorum hala. Abi soldaki geldi. Mal ettim onu. Öldür. Ah be.
Buradan giremeyecekler ya.
Tabi önüme geçme tabi.
Tabi dediğim yere bak. Soldaki uzakta IQ uzağa gitti.
Sen sağa bak.
Sağdaki geldi. Nice.
Tamam sol bende abi. Soldaki göstermez.
Tabi Eko'nun drone'unu gördün mü?
Tamam ben de sağ...
Nasıl kafasına vurdum. Aa solda tabi, sol tarafta. Sol tarafta.
Aynen bakıyorum. Ben bakıyorum ben de.
Diğer taraftan dolaşıyor. Diğer taraftan dolaşıyor. Abi şuraya kıracak.
Şurayı kırdı.
Aynen oraya kıracak.
Ya nasıl tek? Ya arka...
Ama ben dedim kanka.
Yakıl ya ayak izinden.
Ne oldu lan? Abi şaka yapıyorsun.
Ya yok artık be.
Abi?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ya şaka falan ya.
Hop Emir şey kırdılar ha.
Abi ben ya oyundan düşeceğim ya da başka bir şey olacak. Şu anda ben de oyun dondu.
Op 4 found the biohazard container.
Beyler fuse'ları var.
Ve oyundan at.
Fuse'ları var abi.
Abi ben niye her güzel maçımda böyle boktan bir şey oluyor?
15 seconds left.
Neden? Ha.
Kafana korum seninle.
They've
Girersin kanka, hızlı ol.
Tamam bir daha girdi.
ceased attempting to secure the container. Time expires in 10 seconds.
Abi bekleyin Allah aşkına. <laughs> Bir maç geliyor.
Pencerede, pencerede, pencerede. Yok pencerede değil.
Abi nasıl?
Friendly operator remaining.
Pencereden de girdi.
5 seconds to go.
Ben o rank maçını almam gerekiyor. Abi dayanın ya.
They are injured, they are injured. Last injured, last injured.
Op 4, last operator standing.
Eko'nun drone'la geçtim abi, oyun error verdi.
Left, left, left. Abi bir de bu clash attı ya.
Op 4 did not secure the container in
Great job, great job.
Clutch mı
Clutch değil ben.
time.
attı?
Ha, clutch olarak.
Aynen.
Mission a success.
Abi dur maç bitmesin.
Bitti.
Gözünü seveyim maç bitmesin.
Bitti.
Bitti.
Abi yapma.
Bitti. Vallahi bitti.
O rankı bana vermesi lazım.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha, ya daha doğrusu ilk bölümümüzün daha sonuna geldik.
Muhtemelen vermeyecek.
Lan bir dur. Hayır son verme lütfen.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Ben geleceğim.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın arkadaşlar.
Aa.